Merhaba çocuklar, gençler, yetişkinler, yaşlılar, Lego severler, Lego hayranları, Lego çılgınları, Legocu Yazar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Lego'nun çıkardığı Ekim setlerine bakacağız. Ekim iki bin yirmi iki setlerini inceleyeceğiz. Biraz bilgiler vereceğim ben bu setler hakkında ve görüşlerimi size söyleyeceğim. İlk setimizle başlayalım. İlk setimiz e, Avatar serisinden Jake Sully ve onun avatarı. Ayrıca Brickheadz serisine de ait bir set. Gayet güzel, gayet hoş bir set. iki yüz kırk altı parça ve yirmi euroya satışa sunuldu Almanya'da. Bu arada şunu söyleyeyim, bir Ekim'de satışa, yani Ekim ayında satışa çıkan setler Almanya'da satışa çıkan setler çoğunlukla. Yani bu setler ne zaman Türkiye'de satışa çıkar onu inanın bilmiyorum. Devam edecek olursak iki yüz kırk altı parça. Ayrıca da e, Jake Sully, yani şu briket sekiz santimetre, onun avatarı da on iki santimetre uzunluğunda. Gayet güzel, gayet tatlı bir set. Dizaynları da çok hoşuma gitti. Özellikle bu tekerlekli sandalyeyi çok güzel tasarlamışlar. Öbür setimize geçecek olursak, öbür setimizde Jake ve Neytiri'nin ilk Banshee uçuşu. Bu set de gerçekten çok hoşuma gitti. Özellikle şu Banshee'ler benim gerçekten çok hoşuma gitti. Bu kanatları zaten parçalarla yapmamışlar. Ee, bir kumaş parçası kullanmışlardır büyük ihtimalle. Şu Banshee'ler benim çok hoşuma gitti. Üzerinde avatar minifigürleri de var. Görüyorsunuz zaten. Bu sette beş yüz yetmiş iki parça ve elli beş euroya satışa sunuldu. iki minifigür, iki tane de Banshee minifigür var. Ee, Banshee'ler altı santimetre yüksekliğinde, yirmi yedi santimetre uzunluğundaki uzun, otuz, otuz iki santimetre de genişliğinde. Genişliği de gayet güzel. Öbür sete geçecek olursam, bu sette Neytiri ve Thanator A M P robotlu Quadrick'e karşı yetmiş beş beş yüz yetmiş bir kodlu set. Bu da yeniden Avatar serisinde. Bu da hoşuma gitti ama önceki set benim gerçekten daha çok hoşuma gitti. Yani bunlar da güzeller. Fakat önceki hem, e, bence daha detaylıydı. O Banshee'ler benim gerçekten hoşuma gitti. Bu da kırk beş euro ve beş yüz altmış parça, iki tane mini figürü, A M P robotu ve bir tane de Thanator içeriyor. Öbür sete geçecek olur, olursam, öbür sette tekrardan Avatar serisinde ilk Avatar setlerini koymaya karar verdim. Bu da bakalım Uçan Dağlar, Saha yirmi altı ve R D A Samson diyor. Bu da yetmiş beş beş yüz yetmiş üç kodlu Avatar serisinden yüz euro fiyatına Almanya'da satışa sunuldu. sekiz yüz seksen yedi parça, beş mini figür, bir tane de Dire Horse mini figürü var. Dire Horse da benim çok hoşuma gitti. Güzel tasarlamışlar. Güzel bir tasarımı olmuş.
Yani set de genel olarak gayet güzel. Öbür sete geçecek olursam Avatar setleri burada bitti. Yılbaşı Caddesi seti var. E, bu sette on üç yüz sekiz kodlu ve Icons temasına ait. E, yüz euro ile, yani yüz euro fiyatı ama Türkiye'de bin sekiz yüz lira, bin sekiz yüz T L'ye satışa sunulacak diye düşünüyorum. bin beş yüz on dört parçalı bir set. Gayet güzel büyük bir set. Şurada görüyorsunuz trenimiz var. Binalar var. E, fakat birkaç tane de ray olsaydı setin içinde daha çok hoşuma giderdi. Ayrıca seti, e, dört kişi birden yapabiliyorsunuz. Birden dörde kadar kişiler oturup yapabiliyorlar seti. Bu sette de altı mini figür var. Ayrıca exclusive, yani özel bir set. Bu özel setlerde nasıl oluyor? Sadece e, Lego Store'lardan ve Lego'nun resmi e, hesabından, resmi internet sitesinden satın alabiliyor. Diğer e-ticaret platformlarından seti temin edemiyorsunuz maalesef. Böyle de bir şey yapmışlar. Sonraki setimiz Ray the Castaway. Bu da yeni çıkan bir set. Ideas temasından. Ee, bakayım kırk beş yüz altmış altı kodlu yirmi euroya Almanya'da satışa sunuldu. Fakat e, yüz yirmi euro ve üzeri alışverişlerde e, geçici bir süreliğine bedavaya veriliyor. E, G V P bir set. Bir mini figür var gördüğünüz gibi burada da zaten. Şu papağan mini figürü de, papağan figürü de benim çok hoşuma gitti farklı renklerde. Ayrıca burada farklı renklerde balıklar da var. Yani güzel, tatlı, küçük bir set. on dört santimetre yüksekliğinde, on dokuz santimetre de genişliğinde, on üç santimetre de derinliğinde diyor. Sonraki setimiz çok aşina olduğunuz bir set. Hatta biraz da büyüteyim. The Office'in Lego seti. Bu da gene Ideas temasından ve kırk ikinci Ideas seti yirmi bir üç yüz otuz altı kodlu. Bunun da mini figür açısından çok zengin bir set. on beş tane mini figür bulunuyor içerisinde. Gayet güzel bir set. Yani bu tarz setler benim çok hoşuma gitmiyorlar. Ama görünce gerçekten beğendim. Odaların ayrımı güzel olmuş. Ayrıca içerisinde bir sürü de detay var. The Office hayranlarına öneriyorum. bin yüz altmış dört parça yüz yirmi euroya satılıyor. Türkiye'de de iki bin yüz lira civarı olacağını düşünüyorum. on beş tane mini figürü tekrardan yedi santimetre yüksekliğinde, otuz santimetre genişliğinde ve yirmi beş santimetre derinliğinde. Gayet güzel bir set. Bu sette çıktığında çok ses yaptı bütün Lego aleminde. Black Panther'in Lego seti E, o da yetmiş altı iki yüz on beş kodlu Marvel serisinden Black, bence Black Panther serisinin, e, en, yani Black Panther temalı setlerin en güzel seti. Gayet güzel. üç yüz elli euroya satışa sunuluyor. Türkiye'de de beş bin sekiz yüz T L civarı olacağını düşünüyorum. Ayrıca bu da ekskluzif bir set. Bu da özel bir set. iki bin dokuz yüz altmış bir parça. Gayet güzel ki şu eller olsun. Ayrıca kafası olsun. Bunlar gerçek modellerle aynı boyuttalar. Benim çok hoşuma gitti. Burada da başka bir Black Panther temasına ait bir set var. Burada da Black Panther anahtarlığı, e, yeni bir anahtar çıktı. Bu da benim çok hoşuma gitti, mini figürü. Yani çok güzel tasarlanmış. Anahtarlıkları normalde çok sevmem ama bu anahtarlık çok güzel. altı euroya satışa sunuldu Almanya'da ve dokuz santimetrede uzunluğa sahip. Ayrıca, e, sekiz yüz elli dört yüz doksan sekiz, sekiz yüz elli dört yüz seksen dokuz kodlu tekrardan Marvel temasına ait. Bu da öbür bir Black Panther seti. Black Panther Suda Savaş yetmiş altı iki yüz on dört kodlu bu sette. E, bu da Marvel temasına ait. doksan euro fiyatına satışa sunuldu. beş yüz kırk beş parça, beş mini figürü var. Şöyle görüyorsunuz, göstereyim. E, on santimetre yüksekliğinde, otuz üç santimetrede uzunluğunda. Açıkçası bu set benim çok hoşuma gitmedi. Yani daha güzel bir set tasarlanabilir. Biraz geçiştirme gibi olmuş bence ki Black Panther setleri bence Avatar setlerinin yanında biraz sönük kalmış. Avatar setleri benim daha çok hoşuma gitti. Yani biraz daha uğraş, uğraşılsaymış Black Panther setlerinde bence daha güzel şeyler ortaya çıkabilirmiş. Öbür setimiz Kral Namor'un Taht Odası. Bu da yetmiş altı iki yüz on üç kodlu Marvel serisinden bir set. Ee, bunun da mini figürleri gerçekten çok güzel. Özellikle şu mini figür bir sürü detayı var. Bu benim çok hoşuma gitti. Taht kısmını çok beğenmedim ama mini figürleri güzel. Ee, bu da otuz beş euroya satışa sunulmuş. üç yüz elli beş parça ve üç tane de mini figür içeriyor. Sonraki setimiz küçük bir set. Ee, Suri'nin, e, inşallah doğru okuyorumdur. E, Suri'nin laboratuvarı yetmiş altı iki yüz on sekiz, yani yetmiş altı iki yüz on iki kodlu Marvel temasına ait bir set. E, on euro ve elli sekiz parça, iki tane de mini figür içeriyor. Black Panther mini figürü de mevcut, görüyorsunuz. Yani mini figürler için alabilirsiniz belki.
Burada da şu Shuri'nin Sunbird'ü var. Bir alet, bir araç. E, yetmiş altı iki yüz on bir kodlu. Bu da Marvel temasına ait. elli euroya satışa sunuldu Almanya'da. üç yüz elli beş parça, dört tane de mini figür içeriyor. Bu mini figürlerin detayları da var. Özellikle şu mini figürün arkasındaki boyunluk kısmı benim gerçekten çok hoşuma gitti. Çoğu şeyler asabilirsiniz buraya. Bence. Yani şu araç da gerçekten güzel tasarlanmış ama mini figürler benim daha çok hoşuma gitti.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi e, tam ben bu videoyu yükleyeceğim gün yeni bir set satışa sunuldu. Hatta satışa sunulmak gibi de değil de e, promosyon bir set olarak verildi. Setimizin adı Mystic Cadı. E, iki yüz elli dört parça, yedi yaş ve üzerine öneriliyor. E, Creator üç in bir seti, bu ayki tek Creator üç in bir seti. E, içerisinden çıkan parçalarla setin, setin içerisinden çıkan parçalarla cadı, kedi ve ejderha yapabiliyoruz. E, yüz euro ve üzeri alışverişlerinizde ya da yüz dolar ve üzeri alışverişlerinizde bu size hediye olarak geliyor. Ekstradan buna para verip almak istiyorsanız da yirmi euroya satışa sunuldu. Tekrardan iki yüz elli yedi parça. Gayet güzel, gayet şık, küçük bir set Cadılar Bayramı için yapılmış. O zaman videomuza geri dönüyoruz.
Sonraki setimiz bu yılın tek Star Wars seti, tek çıkan Star Wars seti. Ee, bakayım. yetmiş beş üç yüz otuz bir kodlu Razor Crest. Bu da gerçekten çıktığında çok konuşuldu. Gayet güzel de bir set, fonksiyonları da var. Ee, altı bin yüz seksen yedi parça. Ayrıca burada da bir bilgi plakası içeriyor. Parça sayısı da gayet güzel, gayet yüksek. Ee, Star Wars hayranları için bence güzel bir set çıkarmışlar. Ee, yani hakkını vererek bir set çıkarmışlar. Hakkını veren bir set çıkarmışlar. beş mini figürü bulunmakta. yirmi dört santimetre yüksekliğinde, elli santimetre genişliğinde, yetmiş iki santimetre de derinliğinde gayet büyük güzel bir set. Özellikle şu, e, kısımlar benim çok hoşuma gitti. Şu, e, çizikli çizgiler, yani yarı boyalı çizgiler benim gayet hoşuma gitti. Güzel detaylar olmuş. Bunu da alabilirsiniz. Öbür setimiz ise bu ayki çıkan son set, Super Mario temasına ait, e, yetmiş bir dört yüz on bir kodlu Mighty Bowser. Bu da gayet güzel, gayet büyük bir set. Yani bu ayki Super Mario ihtiyacını karşılayacak bir set olmuş. Özellikle şu, e, standı benim çok hoşuma gitti. Bowser da hoşuma gitti zaten. Neresi tam hatırlamıyorum ama bir tane de yerde bu Bowser'ın büyük bir modelini yapmışlardı. Böyle bir sürü parçayla kolları bacakları da hareket edebiliyordu. E, bütün Lego ekibi toplanmış. Bunu yapmışlardı. Çok da güzel bir çalışma olmuştu. E, bu da iki yüz yetmiş euroya satışa sunuldu. iki bin sekiz yüz yedi parça. E, ayrıca yüksekliği otuz iki santimetre, derinliği kırk bir santimetre.
Yüksekliği otuz iki santimetre, derinliği yirmi sekiz santimetre, genişliği de kırk bir santimetre. Bu da büyük bir set. Ayrıca kolları bacakları da hareket edebiliyor bazılarının. Ağzından da ateş topu atıyor. Evet, setlerimiz sona erdi. İnceleyeceğimiz setler sona erdi. Fakat e, Lego'nun kendi internet sitesine koymuş olduğu bazı yapım kılavuzları var. Bunlar da Cadılar Bayramı'na özel şekilde tasarlandılar. Nereden bulabilirim diyorsanız e, Lego'nun internet sitesinde Cadılar Bayramı bölümü var. Oraya girip bunları indirebilirsiniz. Bu yapım kılavuzlarını, yapım aşamalarını indirebilirsiniz. Ya da ben oraya gitmekle uğraşamam diyorsanız videonun açıklamalar kısmında da yer verdim ben bunların indirme linklerine. Oradan da gidip indirebilirsiniz. Bunları yapabilirsiniz. Bu balkabağı, benim balkabağı çok hoşuma gitmedi. Ama burada e, Dracula var. Dracula'yı güzel tasarlamışlar. O benim daha çok hoşuma gitti. Yani gerçekten güzel olmuş. Burada da zaten e, parçaları gösteriyor. Parçalar gösteriliyor. Ne kadar, hangi parçalar kullanıldığı. Böyle aşağı ineyim biraz da. Gayet güzel. Son olarak da burada gölge kuklası yapımı. Bunları indirebilirsiniz. İndirdikten sonra çıkartıp e, buralardan kesiyorsunuz. Kestikten sonra da e, bunları çubukla birleştirip ışık tuttuğunuzda arkasında gölgesi oluşuyor. Bu da gayet güzel, gayet eğlenceli olmuş. Bunları tekrar zaten açıklama kısmından indirebilirsiniz. Evet, bu ayki setlerimiz, bu ayki inceleme videomuz sona erdi. E, incelemeler büyük ihtimalle e, o ayın ilk haftası değil de sonraki haftası. İnceleme videoları o ayın ilk haftası değil de sonraki haftası gelir. İlk hafta halen bazı setler çıkabiliyor. E, yani duruma bağlı olarak. Hatta belki bu videoyu attıktan sonra da bile bazı setler çıkabilir. Onu da sonraki inceleme videosunda zaten ben sizlere söylerim. E, zaten şey Kasım setleri de yavaş yavaş gelmeye başladı. Bir tane e, masa futbolu seti çıktı. Bunu da zaten e, Kasım videosunda daha detaylı inceleyeceğiz. Bazı duyumlar da aldım zaten ben Kasım'da çıkacak setlerle ilgili. Mesela büyük bir Eyfel Kulesi'nin, on bin parçalık bir Eyfel Kulesi'nin çıkacağını söylüyorlar. Onu zaman gösterecek. Bakalım neler olacak, hangi setler çıkacak. Ee, çok uzatmayalım. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.